Şekerler geldi.
Getir getir.
Abla saklan. Abla bu ses nereden geliyor?
Squid Game bebeği.
Abla telsiz nerede?
Buralarda bir yerdeydi.
Abla çalıştıracağız, bekle.
Nisa, Squid Game bebeği geliyor.
Sorun değil abla, telsizi çalıştırırız.
Tamam Nisa, diğer karakterleri getiririz.
Aynen abla, öyle yapacağız. Aa abla geldi.
Nisa, kimi getireyim?
Abla karton keti getir.
Tamam Nisa, Karton Cat geliyor.
Abla karton ket geldi.
Hadi Karton Cat, yen şunu.
Abla karton ket Squid Game bebeğini yenebilir mi?
Bilmiyorum ki Nisa, deneyeceğiz. Yenemezse diğer karakterleri getireceğim.
Abla karton ket yenemeyecek.
Aa, Karton Cat kaybetti.
Abla şimdi ne yapacağız?
Kimi getireyim Nisa?
Abla Hello Neighbor'ı getir.
Hello Neighbor'ı getiriyorum.
Abla Hello Neighbor geldi.
Nisa, Hello Neighbor bence yenecek.
Evet, biz de kurtuluruz.
Hadi Hello Neighbor, yen şunu.
Abla Hello Neighbor da yenemeyecek.
Aa, Hello Neighbor da kaybetti.
Ne Squid Game bebeğiymiş ya.
Nisa, kimi getireyim?
Abla bir dakika düşünüyorum. Abla buldum, dondurmacı Rod. O kesin yener.
Tamam Nisa, dondurmacı Rod geliyor.
Aa dondurmacı Rod geldi abla.
Hadi dondurmacı Rod, yen şunu.
Yenecek abla, yenecek.
Hadi dondurmacı Rod, yen şu Squid Game'i. Ne yapıyor bunlar ya?
Hadi ya şunlar gitse de şekerimi yesem.
Ben de Tojo'yu açacağım.
Aa abla dondurmacı Rod da kaybetti.
Nisa, ne yapayım? Kimi çağırayım?
Abla bir dakika düşünüyorum. Buldum, Hulk.
Aa Nisa, Hulk kesin yener. Hulk geliyor.
Abla Hulk geldi.
Bence kesin Hulk yenecek. Hadi Hulk gel şunu.
Abla bu da mı yenemeyecek yoksa?
Aa, Hulk da kaybetti Nisa.
Abla ne yapacağız?
Buldum Nisa, Karton Dog'u çağırıyoruz.
Tamam abla çağır hadi.
Neydi? Heh.
Aa geldi.
Nisa, Karton Dog kesin yenecek.
Abla ne yapıyor bunlar?
Bilmiyorum ki Nisa ya.
Hadi kartonluk yen şunu, şekerimi yiyeceğim, yen şunu. Seni bekliyorum, çabuk ol. Karton Dog da kaybetti. Of abla ne yapacağız? Ses geliyor.
Bu Maşa'nın ikizinin sesi.
Ama biz çağırmadık ki.
Evet Nisa, biz çağırmadık.
Aa, abla Maşa'nın ikizi geldi. Abla Maşa çok küçük kaldı.
Evet Nisa, Maşa'nın yenmesi için büyülmesi lazım.
Maşa'yı nasıl büyüteceğiz?
Aa Nisa, bende büyütme iksiri vardı.
Hani nerede abla?
Nisa burada işte büyüme iksiri.
Aa, abla bunu nereden buldun?
Çok eskiden vardı.
Maşa'ya nasıl içireceğiz?
Bilmiyorum, bir yolunu bulup bunu Maşa'ya içirmemiz lazım. Nisa ben gidiyorum, bunu Maşa'ya içireceğim.
Aa gitti.
Maşa Maşa hey, ağzını aç. Gel Maşa, aç ağzını aç. Ay dişlere bak. İç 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 iç. Oo, bayağı oldu.
Abla büyüyor.
Bu kadar yeter sanırım. Ya çok mu içirdim bu sefer ne? Squid Game bebeğinden daha büyük.
Abla yarısını içirdin çünkü.
Evet çok içirdim ama belki yener.
Abla ne yapıyorlar bunlar?
Hadi Maşa yen şu bebeği.
Aa Squid Game bebek kayboldu.
Nisa, Maşa yendi.
Abla iksir işe yaradı.
Tamam abla, artık Maşa gidebilir.
Tamam, Maşa'ya gönderiyorum.
Heh, Maşa gitti abla.
Yeah!
Yine mi ya?
Yine mi ya?
Abla ya bundan şeker gelmiyor. Nasıl çalışıyor bu? Of ya. Çalışmıyor mu bu? Gelsene ya. Of, niye olmuyor? Aa, buldum. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Gelsene ya. Of ya. Aa, kolaymış. Demek ki böyle çıkıyormuş. Abla alalım şunu.
Nisa bu nereden gelmiş?
Bilmiyorum ki abla, bu çok tatlı. Abla.
Saklan!
Abla aklıma bir fikir geldi. Bunu Squid Game bebeğine verelim. Onu arabadan indirelim. Biz arabaya binelim.
Doğru. Tamam Nisa koş.
Abla arabanın içinde.
Evet Nisa görüyorum.
Abla şimdi bunu vereceğiz. Bunu arabadan indireceğiz.
Nisa inşallah plan tutar.
Tutacak abla, göreceksin. Hadi yürü abla, beni takip et. Abla yanlardan atarsak bizi görür.
O zaman nereden açacağız?
Abla üst camdan atacağız. Abla yedek anahtar sende mi?
Evet Nisa yedek bende bak.
Abla beni takip et. Abla ne yapıyor bu?
Nisa arabayı mı bozuyor?
Abla herhalde bu arabayı bozmaya çalışıyor.
Nisa tamamen bozmadan indirelim onu. Nisa tam zamanı atalım hadi.
Abla dur öbür tarafa dönsün.
Nisa bu tarafa bakıyor, hareket etme.
Abla kıpırdama. Ya bu şekeri de vermek istemiyordum ya.
Nisa alırız biz başka. Yeter ki şunu arabadan indirelim. Nisa öbür tarafı döndüğü anda at.
Tamam abla dönmesini bekliyorum, bekle.
Hadi Squid Game bebeği dön bir tarafa. Nisa döndü, tam zamanı at.
Attım abla, kaç.
Nisa arabadan indi.
Abla şekeri almış.
Nisa işe yaradı herhalde.
Evet abla arabadan indirdik.
Nisa şimdi gidip biz binelim.
Tamam abla uzaklaştığı anda koşuyoruz arabaya.
Tamam.
Abla kayboldu.
Evet Nisa nereye gitti bu? Nisa tam zamanı, hadi koş arabaya gidelim.
Oh be.
Oh gitti herhalde.
Abla kurtulduk şundan ya. Aa!
Aa bunu unutmuş.
Abla bu ses ne?
Gitmedi mi bu ya? Etrafa bak Nisa.
Abla burada.
Nisa bunu almaya geldi herhalde.
Ne yapalım abla, verelim mi?
Nisa ver gitsin camdan.
İnşallah bu sefer alıp gider. Aldı mı acaba abla?
Müzik kesildi.
Abla hadi gel bakalım. Abla gitmiş.
Evet Nisa görünürde yok. Bravo Nisa.
Bravo abla, çak. Su bombaları geldi.
Benim su bombalarımı ver.
Ne oluyor ya?
Cadı kardeşimi kaçırıyor. Aa, dışarı çıkardı.
Aa, arabaya bindiriyor.
Azra, bir şey yapmalıyız.
Melisa, su bombaları burada mı?
Evet, hepsi burada.
Melisa koş, su bombalarını arabaya atıp onu durduracağız.
Balkondan arabaya atalım. Sonra da durduralım.
Amca amca.
Ne oldu ya?
Baba.
Zombi cadı abla geldi. Nisa'yı kaçırdı.
Evet. Arabasına bindirdi.
Zombi cadı abla geldi, Nisa'yı mı kaçırdı?
Evet.
Arabaya mı bindirdi?
Evet, biz bunu onun arabasını durduracağız bunlarla.
Ne yapacağız?
Bunları onun arabasına atıp durdurmaya çalışacağız.
Aa, su bombalarını arabasına atıp durdurmaya çalışacağız.
Evet. Baba hadi hemen gidelim.
Yürü yürü, hareket etmeden. Arabasına atıp nasıl durduracağız? Hareket etmiştir. Orada mı? Orada mı? Bakayım bir.
Burada baba. Orada yan duruyor bak.
Han nerede? Yan mı duruyor? Han nerede?
O araba. Üstü açık, şapkası gözüküyor.
Aa, üstü açık.
Evet baba.
Bir saniye. Aa, cadı abla orada. Arabanın içinde. Aa, arabadan çıkıyor.
Gözünü çıkarıyor.
Aa, elleri.
Baba bir balon al, bir balon al.
Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Dur. Oo, kafayı çıkardı. Kafayı çıkardı. Melisa kafayı çıkardı. Atın atın. Atın. At at. At arabasını at. At at, durdur Melisa, şunu durdur. Kardeşini kaçırıyor.
Gelmiyor ki.
Cadının içine sokmaya çalış. Oh. Aa, su bombaları nereye atıyorsun Azra?
Gelmiyor ki.
İçine atacaksın.
Gelmiyor.
Ya baba olmuyor.
Aa, içine at, içine.
Yetişmiyor.
Yetişmiyor.
Aa, bir şey diyeceğim, bir şey. Bak üst çatısı var ya, açık unutmuş cadı.
Evet.
Üstteki pencereyi açık unutmuş. Olmuyor.
Olmuyor, yetişmiyor.
Oh.
Baba ya.
Aa, neresine attın? Ya yetiştiremedin Azra.
Yetişmedi.
Melisa yetiştiremiyorsunuz. İçine sokacaksınız. Üst camdan içine. Hadi.
Ya baba
Ya çok
Of,
olmuyor.
yakındı.
olmadı ya.
Arabanın kenarına geçti.
Evet.
Bir daha deneyeceğim.
İçine girer mi? Oh, adam geçiyor.
Bir daha at Azra.
Adam geçiyor, dur. Aa, cadı var ya, adamı Nisa'yı bırakıp adamı alır mı dedim ama almadı.
Amca Nisa'yı kurtarmak için atıyorum.
Azra, Azra şunu içine sok. Ne olur. Hadi.
Ya
Ya çok yakındı.
Ya nereye atıyorsun ya? Önüne attın Azra ya. Su bombası kaç tane kaldı?
4.
bende de bir tane var.
Tamam, en sondakini ben atacağım.
Baba baba bende de bir tane var.
Bakın var ya, size var ya ders vereceğim. Şu su bombalarını bir içine atamadınız.
Hadi Melisa sen at.
Dur bekle. Aa, çocuk. Anam çocuğu cadı görecek. Eyvah, çocuğu var ya cadı görecek. Buna niye bir şey yapmıyor? Nisa'yı kaçırdı bu. Nisa için gelmiş. Nisa için gelmiş.
Baba atıyorum.
Kaç tane kaldı? 3.
3.
Bir tane sende var. 4.
Bir tane bende.
Melisa.
Bende de var.
Bir tane de mi? Aa, Azra'da da var 5.
Tamam baba atıyorum.
At şunu. İçine sok.
Ya nereye
Ay.
Ya nereye atıyorsun Melisa ya?
atıyorsun?
Melisa nereye atıyorsun? Ya şuradan pencerenin içine sokacaksın ya.
Ya baba olmuyor ama.
Cadı orada.
İçinde su var ya.
Aa, cadı orada. Oh, elini o camdan dışarı çıkıyor.
Aa! Bizi fark
Baba.
Aa, dışarı çıkıyor.
etti ki.
Aa, dışarı çıkıyor cadı. Cadı dışarı çıktı. Azra vurman lazım. Arabayı çalıştırmaya çalışıyor bu.
Tekrar deniyorum. Hadi Azra yaparsın.
At şunu, at. Hadi.
Ya Azra nereye attın?
Çok
Melisa.
Atıyorum baba.
ağırdı.
Melisa kaç tane kaldı?
2.
İki tane yeşil mi kaldı?
İki, bende de bir tane var baba. Bende de bir tane var.
Allah. Bir tane var. Tam bir tanesi benim. En son ben atacağım. Vuramıyorsunuz. İçine de sokamadınız.
Başka gelen yok.
Bekle. Aa, ne yaptı ya? Nisa nerede? Nisa yok.
Ay bismillah.
Ne oldu? Ne oldu? Azra ne oldu?
Orada bir şey var.
Nerede? Ha böcek. Aa cadı mı gönderdi bunu? Eyvah cadı böcek göndermiş. Ya beni bıraktılar ya. Koşun gitmiş gitmiş. Nisa'yı kaçıracak cadı. Azra, Melisa neredesiniz? Ha nerede? Bir tane sende var.
Ben de.
Bir tane bende var. Bir tane. Önce kim atacak?
Ben.
Mutlaka sokun içine.
Ben atıyordum en son.
Mutlaka sokun.
Ben atıyordum en son.
Melisa mutlaka sokman lazım, tamam mı? Bekle ben sana söyleyeyim. Aa, nerede? Cadı nerede? Cadı yok.
İçeride baba, içeride.
Ha nerede? Cadı yok.
Orada baba azıcık çıkıyor.
Bekliyor.
O çıkıyor. Ne yapıyor bu? Dışarı mı çıkıyor? Melisa şunu at. Azra seninki nerede? Elinde.
Atayım mı baba?
Melisa at şunu vur. İçine sok. Sok.
Ya.
Ya Melisa sen nereye atıyorsun? Nereye atıyorsun? Ben sana önüne mi at dedim ya?
Ama baba olmadı.
Olmadı diyor. Kaygan mı ne bu? Ağır mı? O kadar mı ağır?
Evet ağır baba, ağır.
Kaldıramıyorsunuz mu? Ya hayret bir şeysiniz ya. Şurada basketbol atar gibi atacaksınız. Aa çekil çekil.
Hem de basketbol topu sudan değil ki yani.
Çekil. Azra'da var. Melisa üzülme. Azra'da bir tane daha var. Hadi kızım. Azra şunu at içine. Ya sen nasıl atıyorsun ya?
Ya.
Nasıl atıyorsun Azra? Öyle atılır mı? Melisa atıyorum.
Baba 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 atma atma adam.
Ne oldu? Aa adam. Eyvah cadı var ya o tarafa çıktı. Cadı adamı.
Büyü yaparsa.
Oh ya cadı var ya adamı görecek. Adamı görecek. Melisa, Nisa.
Baba.
Melisa, Azra.
Bir tane daha adam geliyor.
Eyvah cadı var ya. O cadı adamı korkutmaya çalışıyor. Korkutamadı. Adam görmedi ki.
Görmedi baba.
Adam görmedi, telefona dalmış. Melisa, Azra adam telefon.
Bir tane daha geliyor.
O bir tane daha geliyor.
Daha geliyor baba.
Lan ne yapıyorsun? Cadının üstüne gidiyor ya. Cadının arabasına gidiyor. Vallahi o kapıyı açacak şimdi, içeri çekecek, adamın haberi yok. Eyvah adamın haberi yok. O adamı, o bu.
Eyvah.
Hayır bu Nisa'yı kaçırmak istiyor.
Evet.
Atıyorum. Melisa, Azra hazır mısınız?
At baba. Baba ama bu sefer at ya.
Ne?
Hadi. Bu sefer at.
Atacağım Azra. Azra atıyorum. O çıkmış.
Amca sen yaparsın.
Cadı dışarı çıkmış.
Baba yapamazsın. Otobüs tuttu.
O otobüs durdu. Adam indi. Yaşlı adam indi. Vallahi cadı var ya yaşlı adamı tutacak. Yaşlı adamın umurunda değil. Amca çekil oradan ya. Çekil çekil. Ah atıyorum.
Baba hadi sen yaparsın.
Hadi hazır mısınız?
Hadi sen yaparsın.
Vallahi bu sefer cadıyı vuracağım.
Sen yaparsın.
Sen yaparsın hadi amca.
Cadıyı vuracağım. Bir. Atıyorum. Azra atıyorum.
Sen yaparsın amca hadi.
2. 3. Oh. Oo ıslattım.
Baba ya.
Aa gidiyor.
Ama nereye? Ne oldu ya?
Kaçıyor gibi.
Yok. Aa, cadı içeri girdi. Ama vuramadım ki. İçeri sokamadım.
Evet.
Aa patlayan su cadının üstüne mi geldi?
Aa, evet.
Azra bir şey diyeceğim.
İniyor.
Azra bir şey diyeceğim.
Baba iniyor baba.
İniyor, kapıyı açtı.
İniyor mu?
Baba bak bak iniyor.
Nasıl? Nasıl iniyor? Aa indi.
Aa indi. Vallahi kaçıyor. Kaçtı. Cadı kaçtı. Araba koşun. Nisa'yı kurtaralım.
Koşun koşun.
Azra Nisa'yı kurtaralım koş.
Baba çağırdı.
Koş asansörü çağır.
Ay daha bir de.
Aa bir şey diyeceğim. Arabanın içine ben sokamadım ama arabanın içine su balonunu sokamadım.
Anne ama şey.
Fark etmiştir belki, sesini duymuştur.
Evet.
Hayır şunu gördüm, patladı ya Melisa, patladı ya, sıçrayan su böyle cadının üstüne falan mı geldi acaba?
Bir de su. Evet olabilir.
O da
Cadılar suyu sevmiyor ya, banyo yapmayı sevmiyorlar, ondan öyle belki o yüzden kaçmıştır arabadan.
Koş koş.
Koşun çıkın çabuk çabuk, hızlı arabaya koşun. Bir saniye cadı önümüze çıkabilir. Cadı önümüze çıkarsa yakalayalım.
Ay evet, bu tarafa gelmişti.
Evet tutuklayalım onu, hapisimize atalım, tamam mı? Nerede bu? Etrafta mı? Aa etrafta yok. Aa hiçbir yerde yok. Arabaya doğru koşun.
Koş koş.
Koş koş. Nisa içinde mi acaba? Nisa'yı da mı götürdü? Allah'ım yarabbim şu cadıyı yakalayamadık. Aç aç koş. Ya koşsana.
Evet.
Oh Nisa içinde mi? Nisa nerede? Aç aç. Nisa bakayım. Aa Nisa buradaymış. Nisa buradaymış. Melisa çıkarın Nisa'yı. Nisa buradaymış. Çıkartın.
Baba baba asasını unutma.
Ne oldu? Aa cadı sopasını burada bırakmış. Nisa, Melisa, Azra.
Hemen eve gidelim.
Aynen. Şimdi bu cadı var ya bunu arayacak. Bize gelecek. Biz de ne yapacağız? Tutuklayacağız. Şimdi koşun eve, tuzak kuralım. Cadı geri gelecek.
Tamam koşun.